Tarih on bir Ocak bin dokuz yüz otuz. Hicri takvimler üç yüz on yedi yılının Zilhicce ayını, Terviye gününü göstermektedir. İslam coğrafyasının dört bir yanından gelen binlerce hacı Mekke'nin kavurucu sıcağında ihramlarına bürünmüş, dünyanın tüm dertlerinden arınmış bir huşu içinde Mina'ya hareket etmeye hazırlanmaktadır. Hac mevsiminin o kendine has tekbir sesleriyle örülü manevi uğultusu şehre hakimdir. Ancak öğle saatlerinde ufukta beliren toz bulutu bu huzurun yerini tarihin gördüğü en büyük dehşet sahnelerinden birine bırakacağının habercisidir. Bahreyn'den yola çıkan ve çölü bir kasırga gibi aşan Ebu Tahir el-Cennabi komutasındaki Karmati suvarileri ya da Karmati suvarileri lebbeyk seslerini bastıran kılıç şakırtılarıyla Mekke'ye girer. Bu sıradan bir yağma girişimi veya bir sınır çatışması değildir. Bu İslam'ın en dokunulmaz kabul edilen alanına, hareme yapılan doğrudan bir saldırıdır. Kabe'nin avlusu dakikalar içinde bir mezbahaya döner. Karmati askerleri Kabe'nin örtüsüne sarılarak eman dileyen hacıları dahi tereddütsüz kılıçtan geçirir. O gün orada yaşananlar dönemin kaynaklarında kıyamet sahneleriyle betimlenir. Tarihçi İbnül Esir'in aktardığına göre Ebu Tahir el-Cennabi Kabe'nin kapısının eşiğine oturmuş, etrafında yığılan cesetleri seyrederken rivayete göre şu korkunç dizeleri haykırmaktaydı. Halkı Allah yaratır, onları yok edense benim. Bu sadece bir katliam değil, teolojik bir meydan okumadır. Saldırganlar hacıların cesetlerini kutsal kabul edilen zemzem kuyusuna doldurarak suyu kanla kirletir ve kuyuyu kullanılamaz hale getirirler. Amaç bellidir. Sadece insanları öldürmek değil, hac kavramını ve onun temsil ettiği kutsiyeti öldürmek. Mekke o gün duaların değil, çaresizliğin başkenti olmuştur. Karmatilerin bu denli radikalleşip Kabe'yi basacak cüreti bulabilmelerini anlamak için objektifi dokuz yüz otuz yılından biraz daha geriye, Abbasilerin sosyoekonomik röntgenine çevirmek gerekir. onuncu yüzyılın başlarında Abbas halifeliği dışarıdan bakıldığında hala görkemli görünse de içeriden çürümeye yüz tutmuş devasa bir yapıdadır. Bağdat'taki saray sefası ile taşradaki halkın sefaleti arasındaki makas geri dönülemez biçimde açılmıştır. Özellikle Güney Irak ve Basra Körfezi Havzası imparatorluğun yumuşak karnıdır. Burası tarımsal üretim için Afrika'dan getirilen on binlerce kölenin yani zencin ve Arap olmayan Müslümanların yani mevalilerin yoğun olduğu bataklıklarla kaplı kontrolü zor bir coğrafyadır. Nitekim Karmatilerin hemen önce sekiz yüz altmış dokuz sekiz yüz seksen üç yılları arasında patlak veren ve tam on dört yıl süren Zenc İsyanı Abbasilerin otoritesini temelden sarsmıştır. Kölelerin bu büyük ayaklanması her ne kadar kanlı bir şekilde bastırılmış olsa da geriye büyük bir öfke ve otorite boşluğu bırakmıştır. Devletin askeri gücü yıpranmış, hazinesi boşalmış ve en önemlisi halkın halife bizi korur ve adaletle yönetir inancı zedelenmiştir. İşte Karmatilik bu sosyal enkazın üzerine kurulur. Zenc isyanının bastırılmasından sonra yer altına çekilen muhalif enerji bu kez daha organize, daha ideolojik ve çok daha tehlikeli bir formda Karmati öğretisiyle yeniden yüzeye çıkar. Onlar sadece kölelerin değil, sistemden dışlanan bedevilerin, zanaatkarların ve fakir köylülerin de öfkesini arkalarına alırlar. Dolayısıyla Karmati hareketi gökten zembille inmiş bir sapkınlık değil. Abbasilerin yarattığı adaletsiz gelir dağılımının ve sosyal çürümenin kaçınılmaz bir yan etkisi, bir reaksiyonudur. Karmatileri tanımlarken sıklıkla düşülen hata onları homojen bir Şii grubu veya basitçe Fatımilerin uzantısı olarak görmektir. Oysa durum çok daha karmaşıktır. Hareketin kökeni Şiiliğin İsmaili koluna dayanır. dokuzuncu yüzyılın sonlarında İsmaili davetçiler yani dailer gizli bir ağ kurarak beklenen Mehdi İmam adına propaganda yaparlar. Ancak sekiz yüz doksan dokuz yılında daha sonra Fatimi halifeliğini kuracak olan Ubeydullah el-Mehdi'nin kendisinin beklenen imam olduğunu iddia etmesi hareket içinde büyük bir kırılmaya yol açar. Irak bölgesindeki liderlerden Hamdan Karmat ve kayınbiraderi Abdan bu iddiayı reddederler. Onlara göre Mehdi henüz gelmemiştir ve Ubeydullah bir sahtekardır. İşte bu noktada Karmatiler ana gövdeden koparak kendi bağımsız ve radikal yollarını çizerler. Bu kopuş hareketi daha agresif ve uzlaşmaz bir çizgiye savurulur. Artık ne Bağdat'taki Sünni Abbasi halifesini ne de Kuzey Afrika'da yükselen İsmaili Fatimi halifesini tanımaktadırlar. Kendi liderliği, kendi teolojik yorumlarıyla üçüncü bir yol olarak tarih sahnesine çıkarlar. Hareketin ismi kurucusu Hamdan Karmat'tan gelir. Karmat lakabının kısa boylu ve tıknaz ya da kızıl gözlü anlamına geldiği rivayet edilse de asıl önemli olan Hamdan'ın örgütçü dehasıdır. O Küfe ve çevresindeki köylüleri ve zanaatkarları son derece disiplinli hücre tipi bir yapılanmayla örgütler. Ancak hareketin asıl askeri güce dönüşmesi misyonun Bahreyn, bugünkü Doğu Arabistan, Lahsa bölgesine taşınmasıyla olur. Ebu Said el-Cennabi, Mekke'yi basan Ebu Tahir'in babası. Bu onun liderliğinde Bahreyn'e yerleşen Karmatiler burada hem coğrafi korunaklılıktan hem de Bedevi kabilelerin savaşçı potansiyelinden faydalanarak kısa sürede bölgesel bir devlete dönüşürler. Bu yapı artık bir tarikat değil, silahlı ve egemen bir güçtür. Karmatilerin Bahreyn'de, Lahsa'da kurdukları düzen Orta Çağ İslam dünyasının en ilginç ve üzerinde en çok tartışılan sosyal deneylerinden biridir. Kurdukları merkeze Darül Hicre adını verirler. Bu Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicretine bir atıftır ve gerçek İslam'ın yaşanacağı güvenli yurt iddiasını taşır. Bu devletin ekonomik modeli dönemin feodal ve haraççı yapısına tamamen terstir. Kaynaklar Karmati toplumunda cemaat üyelerinden vergi alınmadığını, aksine devletin vatandaşlarına yardım ettiğini, faizin yasaklandığını ve üretim araçlarının belli ölçüde ortak kullanıldığını aktarır. Bölgeyi bin elli bir yılında ziyaret eden ünlü seyyah Nasır-ı Hüsrev, sefernamesinde gördüklerini şaşkınlıkla anlatır. Lahsa'da otuz bin civarında köle ve Habeşli'nin tarımsal üretimde çalıştığını, ancak yerli halkın yani Karmati cemaatinin ne öşür ne de vergi ödediğini yazar. Devlet fakir düşen veya borçlanan vatandaşına faizsiz kredi verir. Evi yanana ev yapar. Değirmenlerde halkın tahılını ücretsiz öğütür. Hatta yönetimde El-İkdaniye adı verilen bir meclis sistemi vardır. Danışmanlar meclisi gibi. Kararlar tek bir tiran tarafından değil, cemaatin ileri gelenlerinden oluşan bir konsey tarafından alınır. Bu veriler yüzeysel bir bakışla eşitlikçi bir cennet izlenimi uyandırır. Zira o dönemde Abbasilerin ağır vergileri altında ezilen bir köylü için burası gerçekten bir ütopya gibi görünebilir. Ancak bilimsel dürüstlük bu tablonun arkasındaki öteki gerçeği de görmeyi gerektirir. Bu refah sistemin tepesindeki ihvan yani kardeşler ve hür vatandaşlar içindir. Bu düzeni finanse eden şey çevre bölgelere yapılan yağma akınları ve sayıları on binleri aşan kölelerin ücretsiz emeğidir. Yani Karmati sosyalizmi dışarıdan beslenen ve içeride köle emeğine dayanan, kendi üyelerine cennet, dışarıdakilere ve kölelere cehennem olan kapalı devre bir refah sistemidir. Karmatiler üzerine yapılan modern okumalarda en sık düşülen tuzak onuncu yüzyılın dinamiklerini yirminci yüzyılın kavramlarıyla açıklamaya çalışmaktır. Bazı oryantalistlerden İslam dünyasındaki bazı sol eğilimli düşünürlere kadar pek çok isim Karmatileri İslam Bolşevikleri veya ilk sosyalistler olarak tanımlama eğilimine girmiştir. Bu romantik bakış açısına göre Karmatiler, mülkiyetin lanetlendiği, sınıfların ortadan kalktığı ve herkesin eşit pay aldığı bir yeryüzü cenneti kurmuşlardır. Ancak bu tez anakronizm hatasından maluldür ve tarihsel verilerle ciddi biçimde de çelişmektedir. Evet, Karmati cemaati kendi içinde, yani ihvanlar arasında güçlü bir dayanışma ağına sahiptir. Lakin bu yapı modern bir sosyalizmden ziyade katı kuralları olan kapalı bir locayı veya askeri bir tarikatı andırır. Yani Sovyetler gibi biraz belki. Bilimsel gerçek şudur ki Bahreyn'deki bu refah adası devasa bir köle ekonomisi üzerine inşa edilmiştir. Dönemin tanığı Nasır-ı Hüsrev'in aktardığına göre sadece devletin tarım arazilerinde çalışan otuz bin siyahi köle bulunmaktadır. Bu kölelerin hiçbir hakkı yoktur ve onlar sadece sistemin yakıtı olarak görülür. Karmati seçkinleri, yani hür olanlar, bu kölelerin ürettiği artı değer üzerinden vergisiz ve konforlu bir hayat sürerler. Dolayısıyla ortada sınıfsız bir toplum yoktur. Bilakis tepede imtiyazlı bir azınlığın, cemaatin, ihvanların, tabandaysa insanlık dışı koşullarda çalıştırılan kölelerin olduğu keskin bir kast sistemi vardır. Mülkiyetin ortaklığı ilkesi dahi tüm toplum için değil, sadece inisiye olmuş, kabul edilmiş cemaat üyeleri için geçerlidir. Bu nedenle Karmatileri halkçı devrimciler olarak nitelemek, onların kurduğu sömürü çarkını görmezden gelmek olur. Onlar ezilenlerin sesi olmakla yola çıkmış. Doğru. Ancak kendi ezilen sınıfını da yaratmış pragmatist bir oligarşidir. Karmatilerin Kabe'yi basacak kadar gözünü karartmasının arkasında yatan asıl güç askeri kapasitelerinden çok teolojik cüretleridir. Şiiliğin İsmaili yorumundan beslenen bu yapı batini düşünceyi uç noktalara taşımıştır. Onların inanç sistemine göre dinin zahir kısmı, yani dış kısmı, görünen kısmı, yani namaz, oruç, hac gibi şer'i ibadetler hakikati bilmeyen avam tabakası için konulmuş sembolik kurallardır ve birer prangadır. Karmati dailerine göre gerçek imamın veya Mehdi'nin zuhur etmesiyle veya bu devrin yaklaşmasıyla birlikte şeriat devri kapanmış, hakikat devri başlamıştır. Hakikate eren bir mümin için artık namaz kılmanın veya oruç tutmanın bir anlamı yoktur. Zira o sembolün kendisine değil, manasına ulaşmıştır. Bu inanç İslam dünyasında ibaha, her şeyin mübah sayılması olarak adlandırılan ve ana akım ulema tarafından şiddetle reddedilen bir sapmayı doğurur. Bu radikal teolojinin en büyük hedefi ise hac ibadetidir. Karmatiler hac ritüelini İslam öncesi putperest Arap adetlerinin bir devamı olarak görürler. Onlara göre Kabe'nin etrafında dönmek, taşları öpmek ve şeytan taşlamak taşlara tapınmaktan farksızdır ve tevhidi, yani tek tanrı inancını zedeleyen bir cahiliye alışkanlığıdır. Dahası hac ibadetinin Abbasi halifeliğine sağladığı meşruiyet ve ticari gelir bu ibadeti onların gözünde politik bir düşman haline getirir. Ebu Tahir el-Cennabi'nin askerlerini motive ederken kullandığı argüman da tam olarak budur. Mekke'ye gidip o putperestliği bitireceğiz ve insanları taşlara tapmaktan kurtaracağız der. Bu bakış açısı Mekke baskınını onlar için bir yağma olmaktan çıkarıp kendi zihinlerinde putları kırmaya giden bir tevhid eylemine dönüştürür. İşte bu fanatik inanç Kabe'nin avlusunda kılıç sallarken ellerinin titrememesini sağlayan yegane motivasyondur. dokuz yüz otuz yılının o meşhum haç gününde yaşananlar sadece bir katliam değil, bilinçli bir kutsalı aşağılama ayinidir resmen. Ebu Tahir el-Cennabi askerleriyle birlikte Harem-i Şerif'e girdiğinde İslam'ın en mahrem alanını kasıtlı olarak kirletir. Kılıçtan geçirilen binlerce hacının cesedi temizlemek veya gömmek yerine İslamiyet öncesinden beri kutsal sayılan Zemzem kuyusuna atılarak kuyu ağzına kadar cesetle doldurulur. Ancak asıl hedef Kabe'nin doğu köşesindeki o siyah taştır. Ebu Tahir elindeki topuzla veya demir bir çomakla Hacerü'l-Esved'e vururken İslam tarihçilerinin aktardığına göre şu meydan okumayı yapar. Nerede o ebabil kuşları? Nerede o başlarına siccil taşları yağanlar? Bu sözler Kur'an'daki Fil suresine ve Ebrehe'nin ordusunu yok eden ilahi müdahaleye yapılan alaycı bir göndermedir. Karmati lideri taşı sökerek aslında şunu ilan etmektedir. Bakın Kabe'yi yıktım, taşı söktüm ama başımıza taş yağmadı. Demek ki ya bir koruyucu yok ya da biz haklıyız. Bu ağır psikolojik ve teolojik saldırının ardından Hacerü'l-Esved yerinden zorla sökülür. Sökülme esnasında taşın kırıldığı ve parçalandığı rivayet edilir. Karmatiler Kabe'nin örtüsünü parçalayıp kendi aralarında paylaştıktan ve Kabe'nin kapısını da söküp götürmeye çalıştıktan sonra taşı develere yükleyerek Bahreyn'e doğru yola çıkarlar. Arkalarında sadece ölü bedenler değil, manevi olarak çökertilmiş, kalbi sökülmüş bir İslam dünyası bırakırlar. Mekke valisi ve hayatta kalanlar taşı geri vermeleri için tüm servetlerini teklif etseler de Ebu Tahir bu teklifleri küçümseyerek reddeder. Amaç fidye almak değildir. Amaç İslam'ın kıblesini boş bırakmak ve böylece mevcut dini otoriteyi sıfırlamaktır. Hacerü'l-Esved'in Bahreyn'e götürülmesiyle İslam dünyasında taşsız Kabe dönemi başlar. Bu Hicri üç yüz on yediden üç yüz otuz dokuza, yani miladi dokuz yüz otuzdan dokuz yüz elli ikiye kadar süren tam yirmi iki yıllık bir boşluktur. Bu süre zarfında İslam dünyası derin bir travma ve kafa karışıklığı yaşar. Hac ibadeti tamamen durmasa da büyük bir korku ve isteksizlik baş gösterir. Hacılar Kabe'yi tavaf ederken Hacerü'l-Esved'in olması gereken köşeye geldiklerinde orada sadece boş bir oyuk görürler. Oraya dokunup ağlayanlar, taşın yokluğunu kıyamet alameti sayanlar ve Abbasi halifesine lanet okuyanlar dönemin ruh halini yansıtır. Zira bir halifenin en temel görevi olan Haremeynin güvenliği sağlanamamıştır. Bu durum Bağdat'taki Abbasi otoritesinin prestijini yerle bir ederken Karmatilerin korku salan şöhretini de zirveye taşır. Karmatiler bu yirmi iki yıl boyunca taşı Bahreyn'deki kendi merkezlerinde, yani Darül Hicre'de tutarlar. Bazı kaynaklar onların hac ibadetini Bahreyn'e kaydırmak ve yeni bir kıble yaratmak amacıyla taşı götürdüğünü iddia etse de bu tam olarak gerçekleşmemiştir. Müslümanlar Bahreyn'e hacca gitmemiş, Kabe hala kıble olarak kalmıştır. Ancak yaralı bir kıbledir artık. Abbasiler taşı geri almak için diplomatik ve askeri her yolu dener. Hatta Karmatilere taşı iade etmeleri karşılığında elli bin dinar teklif edildiği, ancak Karmatilerin biz bu taşı para için almadık diyerek reddettikleri de kayıtlara geçmiştir. Bu süreçte taş Karmatilerin elinde Abbasilere karşı tuttukları devasa bir siyasi koza dönüşür. İslam dünyasının kalbindeki bu boşluk ancak bölgesel dengelerin değişmesi ve Fatımilerin araya girmesiyle doldurulabilecektir. Hacerü'l-Esved'in yokluğu uzadıkça İslam dünyasındaki siyasi satranç tahtası da karışır. Karmatiler taşı ellerinde tutarak aslında iki büyük güce aynı anda meydan okumaktadır. Sünni Abbasi Halifeliği ve Şii Fatimi Halifeliği. Abbasiler için bu durum tam bir acziyet göstergesiyken Kuzey Afrika'da yükselen ve kendilerini tüm Şiilerin, dolayısıyla Karmatilerin de meşru lideri gören Fatımiler için büyük bir prestij kaybıdır. Zira Karmatilerin işlediği bu günah Sünni dünyasında Fatimilere karşı bir propaganda silahına dönüşür. Abbasiler, bakın sizin adamlarınız Kabe'yi yıktı, siz de bu sapkınlığın ortağısınız diyerek Fatimileri suçlarlar. İşte bu noktada Karmatileri dize getiren güç sanılanın aksine Abbasilerin orduları değil, Fatimi halifesi El Mansur'un teolojik aforoz tehdidi olur. Tarihi kaynaklara göre El Mansur Karmati liderlerine son derece sert bir mektup yazar. Mektubunda siz bu eyleminizle bizim davamıza, İsmaililiğe en büyük ihaneti ettiniz. Bizi aleme rezil ettiniz. Eğer taşı derhal yerine koymazsanız sizinle dünyada ve ahirette ilişiğimi keserim ve üzerinize de ordu gönderirim. Minvalinde ağır ifadeler kullanır. Karmatiler için Abbasi halifesi bir gasuptur, yani gaspçıdır. Onun tehditleri de anlamsızdır ancak manevi olarak bağlı oldukları veya en azından köken aldıkları Fatimi imamının bu resti onları köşeye sıkıştırır. Bu tarihin gördüğü en ilginç yumuşak güç kullanımı örneklerinden de biridir. Kılıçla alınamayan taş bir mektup ve aforoz tehdidiyle geri dönecektir. dokuz yüz elli iki yılında Hicri üç yüz otuz dokuza gelindiğinde Kabe'nin yirmi iki yıllık hasreti sona erer. Karmatiler taşı Küfe'deki Cuma Camii'ne getirirler. Karmatiler taşı Kufe'deki Cuma Camii'ne getirirler. Taşı teslim eden Karmati yetkilisi Sember bin Hasan el-Karmati taşın yanına tarihi geçecek şu notu bırakır. Bunu emirle aldık, yine emirle yerine iade ettik. Buradaki emir hem ilahi bir emri hem de Fatimi halifesinin siyasi emrini ima eden stratejik bir belirsizlik taşır. Böylece Karmatiler taşı bir yenilgi sonucu değil, kendi iradeleri ve inanç hiyerarşileri gereği geri verdikleri algısını yaratmaya çalışırlar. Ancak geri dönen taş giden taş değildir. Hacerü'l-Esved sökülme ve taşınma işlemleri sırasında ayrıca Karmatilerin elinde geçirdiği yıllarda büyük zarar görmüştür. Taş parçalanmış, çatlamış ve küçülmüştür. Bugün Kabe'nin köşesinde gümüş bir muhafaza içinde gördüğümüz o parçalı taş aslında onuncu yüzyıldaki bu büyük vandalizmin fiziksel kanıtıdır. Taş yerine monte edilirken Karmati temsilcisi halkın gözü önünde taşı yerine yerleştirir ve Allah'ın emri olmasaydı bizden bunu kimse alamazdı diyerek son bir gövde gösterisi yapmaktan da geri durmaz. Bu olay Karmatilerin gücünün zirvesi olduğu kadar ideolojik çözülmelerinin de başlangıcıdır. Zira bitirdik dedikleri hac ibadeti yeniden başlamış, put dedikleri taş yeniden yerine konmuştur. İddiaları realiteye yenilmiştir. Hacerü'l-Esved krizinin çözülmesinden sonra Karmatilerin yıldızı yavaş yavaş söner. Abbasilerin zayıflamasına rağmen Doğudan gelen yeni ve dinamik bir güç, Büyük Selçuklular ve onlardan önce Büveyhiler bölgedeki dengeleri baştan sona değiştirir. Selçukluların Sünni inancı yeniden tesis etme misyonu ve askeri gücü karşısında Karmatilerin Bahreyn'deki otonom yapısı daha fazla direnemez. Ayrıca ticaret yollarının değişmesi ve iç iktidar kavgaları o meşhur tırnak içinde eşitlikçi ekonomik sistemi de çökertir. bin yetmiş yedi yılında yerel aşiretlerin ve Selçuklulara bağlı güçlerin baskısıyla Karmati Devleti resmen yıkılır. Fakat Karmatilik fiziksel bir devlet olarak yok olsa da yeraltı organizasyonu modeliyle korkunç bir miras bırakır. Onların kullandığı dai, davetçi sistemi, hücre tipi yapılanma, fedai kültürü ve batini doktrinler yaklaşık on beş yıl sonra bin doksanda Alamut Kalesi'ni ele geçiren Hasan Sabbah tarafından devralınır. Tarihçiler Nizariler yani Haşhaşiler ile Karmatiler arasında doğrudan bir organik bağ kurmaktan kaçınsa da metodolojik bağ inkar edilemezdir. Hasan Sabbah'ın yeni daveti Et-Davetül Cedide, Karmatilerin yarım bıraktığı mevcut düzeni içeriden ve suikastlerle çökertme stratejisinin çok daha rafine ve ölümcül bir versiyonudur. Dolayısıyla Karmatiler İslam dünyasındaki radikal yeraltı örgütlenmelerinin adeta beta sürümüdür. Asıl yıkıcı etkiyi onların mirasçıları yaratacaktır. Karmatiler hikayesi İslam tarihinin öteki yüzüdür. Ders kitaplarında, resmi kroniklerde genellikle birkaç cümleyle geçiştirilen sapkın bir grup eşkıya denilip kapatılan bu dosya aslında İslam medeniyetinin iç çelişkilerine dair devasa veriler sunar. Onlar İslam'ın ilk yüzyıllarında biriken servet adaletsizliğine, Arap aristokrasisine ve saray ulemasına karşı taşradan, ezilenlerden, elbette bunu manipüle edenlerden gelen en sert cevaptır. Ancak bu cevap adalet arayışıyla yola çıkıp Kabe'yi kana bulayan ve kendi köleci kast sistemini kuran bir terör dalgasına dönüşmüştür. Bugün Karmatilerden geriye ne Bahreyn'deki o ütopik saraylar ne de yazdıkları herhangi bir kitap kaldı. Hepsi tarihin ve galiplerin sansürünün tozlu raflarında kayboldu gitti. Geriye kalan tek somut iz Kabe'nin köşesindeki o gümüş çerçevenin içindeki kırık, kutsal taş parçalarıdır. Hacılar her yıl o taşa dokunmak için izdiham yaratırken aslında farkında olmadan bin yıl önceki o büyük travmanın, o taşsız Kabe yıllarının ve bir zamanlar İslam dünyasını titreten kızıl gözlü adamların bıraktığı yara izine dokunmaktadır. Tarih sadece kazananların yazdığı bir metin değildir elbet. Bazen kırık bir taş, ciltler dolusu kitabın anlatamadığı gerçeği yüzümüze yüzümüze haykırır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.